Kültür ve Turizm Bakanlığı Bulut, bakanlığımız tarafından sunulan depolama çözümüdür. Bulut paylaşım depolama, dosyalarınızı güvenli bir şekilde saklamanızı, paylaşmanızı ve erişmenizi sağlayan bir web sitesidir. Bulut paylaşım depolama ile dosyalarınızı herhangi bir cihazdan kolayca yükleyebilir, düzenleyebilir ve indirebilirsiniz. Ayrıca dosyalarınızı istediğiniz kişilerle paylaşabilir, ortak çalışma yapabilir ve geri bildirim alabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki dört yüz yetmiş seksen seksen nolu hattı arayarak, kendinize kullanıcı tanımlatmanız durumunda, k t b nokta gov nokta t r uzantılı kurumsal mailinizin kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yaparak hizmete erişebilirsiniz. K T B Bulut tüm verilerinizi kriptolayıp saklar ve güvenli bir şekilde verilerinize her yerden erişmenizi sağlar. K T B Bulut depolamaya web üzerinden erişim sağlayabildiğiniz gibi, mobil cihazlardan da erişim sağlayabilir ve tüm verinizi yönetebilirsiniz.